Beyaz karanfil. Aşk ete kemiğe büründüğü an mı, yoksa içe verdiği girdapla mı aşk? Beyaz karanfil, bulutun evlatlığı. Garipseme kokusunu, yanık orman türküsü o. Bulut kervanı serpilince, yaprakları avuç açar yerden göğe. Sevdanın hoyratlığından durulanmak için. Mızrap dikiş izi, ilmek ilmek işlenir notalar. Kesi birleşir, dudaktan dökülen ezgiyle. Gece sabahlar mı kucağında aşık var ise. Bekleyiş hep ona, güne güz ekleyen. Mevsimlerin tarihçesi yok. Git gel adımlar gün tanesi, buğdayın ateş haresi. Aşk ete kemiğe büründüğü an mızrap durmaz yörüngesinde. Kalp ayaklanır, elinde beyaz karanfil. Sevdam sevdana mülteci. Aşk ete kemiğe büründüğü an mızrap durmaz yörüngesinde. Kalp ayaklanır, elinde beyaz karanfil. Sevdam sevdana mülteci. Sevdam sevdana mülteci.